Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır. Bu videoda bana Instagram'dan ve YouTube yorumlarından Hava Harp Okulu'yla ve diğer harp okulları hakkında sormuş olduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım. Video geçmeden önce şu an balkonda video çekiyorum. Eğer dış taraftan araba geçerse veya başka sesler gelirse kusuruma bakmayın. Ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben sorularınızı burada bilgisayarıma not aldım. Sırayla cevaplamaya başlayalım. İlk sorumuza gelelim. Neden bıraktım ve şu an tekrar tercih hakkın olsaydı hangi bölümü yazardın? Arkadaşlar neden bıraktım? Çünkü intiba gidince askeri disiplinin bana uygun olmadığını düşündüm. Bütün hayatım boyunca bu disiplin içinde yaşayıp yani özgürlüğümün kısıtlanacağını düşündüm şahsen. Bunun için sivil üniversiteye gelip özgür ve daha rahat bir yaşam sürmeyi tercih ettim. Bu yüzden tıp fakültesindeyim. Ama tekrar tercih hakkım olsaydı kesinlikle bilgisayar mühendisliğine giderdim. Çünkü bana daha çok hitap ediyor bilgisayar ve yazılım. Tıp fakültesi pek benim ilgi alanıma girmiyor. Ama geldik okuyoruz. Belki ileride bilgisayar mühendisi olurum, belli olmaz. Sorumun cevabı, sorumun cevabı böyle. İkinci soruya gelelim. Hava Harp Okulu psikomotor mülakatında özel çalışma yaptın mı? Yaptıysan ne yaptın? Bana bu soru çok fazla geliyor psikomotorla alakalı. Özel bir çalışma yapmadım. Sizin de yapmanızı önermiyorum. Zaten yapabileceğiniz bir yer yok. Psikomotor mülakatına girmeden önce zaten pilot, bir tane pilot gelip size her ayrıntısını anlatıyor. Bunun için endişelenmenize gerek yok. Zor bir şey de değil. Kesinlikle geçersiniz. Özetlemem gerekirse joystick ve klavye ile birlikte bilgisayardaki oyunları geçmeye çalışıyorsunuz. Oyun oynuyorsunuz bildiğiniz. Bir iki işlemi aynı anda yapabiliyor musunuz? Buna bakıyorlar. Korkmayın, endişelenmeyin. Üçüncü sorumuza gelelim. Spor mülakatından kaç aldın? Ben yüz üzerinden elli üç almıştım spor mülakatından. Çünkü sınav senesinde pek fazla sporuma özen göstermedim. Ders, yani son zamanlarda ders çalışmaya ağırlık verdiğim için sporuma özen göstermedim. elli üç aldım. Gayet memnunum elli üçümden. Bana yetti şahsen çünkü A Y T'm iyi olduğu için sıralamada dengeledi ama doksan almanız, yetmiş almanız sizin yararınız olur. Eğer dersleriniz kötüyse sporunuza özen gösterip spor puanınızı yükseltmeye çalışın. Bir derslerinizle birlikte dengeleyin onları. Dördüncü soruya gelelim. Ben Hava Harp Okulu'nu istiyorum. Bana tek tavsiye verecek olsan ders çalışmak dışında ne önerirsin? Zaten ilk tavsiyem kesinlikle Zaten ilk önereceğim şey ders çalışmak olurdu ama bunun dışında istiyorsan kesinlikle spor yapmanı tavsiye ederim. Çünkü spor mülakatında yüksek puan alırsan dersin düşükse bile dengelemiş olursun ve sıralamada öne geçmeyi başarabilirsin. Onun için her gün sporunu aksatma, düzenli bir şekilde az da olsa mülakatlara kadar şınav çek, mekik çek. Yani hangi spor mülakatında neler varsa o hareketleri bence yapmaya başla. Sana önerim bu olur. Beşinci sorumuza gelelim. Renk körlüğü engel mi demiş arkadaşımız. Arkadaşlar maalesef renk körlüğü engel. Yani sağlık mülakatında bunun testini yapıyorlar. İstiyorsan ben şansımı denemek istiyorum diyorsan git dene ama Büyük ihtimal seni eleyeceklerdir. Yani hevesini kırmak istemiyorum ama bu durum böyle. Ama yine de bir şansını dene. Allah yüzüne güldür, şans eseri geçersin belki. Altıncı sorumuza gelelim. Sıralamamızın iyi olması için tahmini T Y T ve A Y T'den kaç net yapmamız gerek ve psikomotor testi ne tür bir şey? Zaten psikomotor testini az önce açıklamıştım. Kaç net yapman gerektiğini de söyleyemem çünkü her sene değişiyor. Yani giren insan sayısına göre, yapılan netlere göre net ve puan sıralaması değişiyor. Bunun için net bir şey söyleyemem ama, ama otuz kırk bine girersen senin yararın olur. Asil listede olursun kesinlikle. elli altmış bine girersen de okula girebilirsin ama yedek listede kalma ihtimali yüksek olur. Onun için derslerinize biraz lütfen özen gösterin. Okula girmeyi istiyorsanız sporunuza, derslerinize kesinlikle özen göstermelisiniz arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Sınavı kazandıktan sonra mülakatlardaki süreç tam olarak nasıl işliyor? Çok fazla zorluyorlar mı? Diğer sorum ise mülakatlarda elenmemenin sırrı sence nedir? Şimdi mülakatlar nasıl işliyor süreç? İlk gün spor mülakatı, ikinci gün psikomotor testi, üçüncü gün sözlü mülakat. Hepsini geçersen sonra sağlık mülakatına bir hastaneye gidiyorsun. Mülakatlar bu şekilde işliyor. Bunu zaten detaylı şekilde gün gün anlatacağım, merak etmeyin. Zorluyorlar mı dersen ben zorlanmamıştım. Ama zorlanan insan varsa da bilmiyorum. Bana göre zorlamıyorlar. Mülakatlarda elenmemenin sırrı da arkadaşlar komisyonun önünde özgüvenli olmanız gerekiyor. Kendinize, yani kendinizden emin olmalısınız ve verdiğiniz cevapların arkasında durmalısınız. Bir soruya, bir soruyu bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Ama yanlış bir cevap verdiyseniz de kesinlikle o cevabın arkasında durun. Kesinlikle dönmeyin yani. Bu kadar. Aslında yani size baktıkları şey özgüven, rahatlık ve kendinden eminlik. Bunlar varsa korkmanıza gerek yok. Kesinlikle geçersiniz. Diğer sorumuz burun estetiği sorun olur mu demiş arkadaşımız. Burun estetiğinin sorun olacağını düşünmüyorum, merak etme. Yani mülakatları geçersen okula rahatlıkla girebilirsin. Diğer soruya gelelim. Galiba sekiz veya dokuzuncu soru. ÖSU'da uçuş esnasında komutanla fotoğraf çekilmeye izin verdiler mi? Sizin bir fotonuz vardı. Benim bir fotoğrafım var, evet doğru. Çünkü ben uçuşumu Bursa'da yapmıştım. Bursa'da hocalar şeydi, sivildi. Ama mesela Yalova'da yaparsanız uçuşunuzu orada askeri pilotlar var. Onların pek izin vereceğini düşünmüyorum fotoğraf çekilmenize. Ama sivil hocalar eşliğinde yaparsanız uçuşunuzu, hocanızla aranız iyi olursa fotoğraf çekilirsiniz. Benim iyiydi hocamla aram. Kendisini severim, fotoğraf çekilmiş. Diğer soruya geçelim. ÖSU'daki teorik eğitimlerle ilgili bilgi verebilir misiniz? Nasıl çalışabiliriz? Arkadaşım öncelikle çalışmana gerek yok. Orada zaten eğer o aşamaya gidersen pilotlar sana bütün eğitimlerini verecek. Yani kolaylıkla geçebilece-, geçebilirsin. Zor bir eğitim değil. Ama bilgi vermemi istiyorsan da ilk iki üç gün teorik eğitim alıyorsunuz. Yani yer dersi alıyorsunuz. Uç-, uçağın ma- makine kısmı nasıl uçurulur, nasıl göstergeler kontrol edilir, bunlarla alakalı eğitimler alıyorsunuz. Sonra iki tane sınava giriyorsunuz bunlarla alakalı. Bu sınavları geçerseniz Uçuşa geçiyorsunuz zaten. Orada da hocanız size uçmayı öğretiyor. Yani şu an çalışmana gerek yok bunu. Sen önce derslerine çalış. Mülakatlara da geçersen orada zaten her şeyi öğrenirsin, merak etme. Diğer soruya geçelim. Merhaba, Hava Harp Okulu'na girişte ilk mülakattan sona kadar ortalama kaç kişi eleniyor? Güzel bir soru. Ben intibaktayken iki yüz yirmi sekiz kişiydik toplam ama mülakatlara neredeyse binlerce kişi katılıyor. Çoğu kişi eleniyor. Ama bu elenme sadece mülakatlardan değil, işin içine en son sıralamada T Y T ve A Y T puanı girince yedek listede kalıyorlar. Bu yüzden eleniyorlar. Kaç kişi elendiğini soruyorsan da binlerce kişi eleniyor. Tam net sayı veremem. Son sorumuza gelecek olursak, intibak eğitimini bırakmak sorun oldu mu? İntibak eğitimini bırakan bir kişi tekrar harp okullarına girmek isterse sorun olur mu? Öncelikle bırakmak sorun olmadı. Komutana gidip komutanım ben bırakmak istiyorum dediğinde zaten gün içinde evrakları imzalayıp çıkışın sağlanıyor. Ama tekrar harp okuluna girmek istersen bu konuda bir sorun var. Çünkü evraklarda tekrar harp okullarına girmek ta-, talebinde bulunmayacağım diye bir madde var. Bunu imzaladığı için tekrar girmem mümkün değil. Ama bu maddeye rağmen benim geçen sene, yani bir önceki sene intiba bırakmış olup tekrar benim girdiğim senede intiba gelen arkadaşlarım ve okula giren arkadaşlarım var. Yani bu konu biraz şans işine bağlı. Şanslıysanız tekrar girebilirsiniz. Ama zaten bıraktıysanız da tekrar girmeyi fazla düşünmezsiniz. Evet arkadaşlar, cevaplayacağım sorular bu kadardı. Neredeyse on on beş tane soru cevapladım. Bu videonun devamını istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu beni motive eder ve daha çok bu, bu tarzda videolar çekerim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.